Evet, bugün ne yapıyoruz?
Bugün yeni bir buluş yaptım. Şimdi göreceksin. Eğer tutarsa olacak. Düşünüyorum.
Zerdeçal mı atacağım?
Ne zerdeçalı Merve ya.
<laughs>
Baksana sular nasıl akıyor. Allah aşkına.
Aa, çok açınca öyle oluyor.
Hayır ya, hep böyle akıyor ya. Belirli bir zaman sonra böyle düzeliyor. İnanmıyorlar bana. Daha hep böyle akıyor bizim sular. Dur tuvaletten dolduracağım. Ya da geç terasın orada dolduralım. Geç. Ne yapacağımı da göstereyim.
Bu ne yere atmışlar?
Şuranın ışıklarını kapatsana. Heh, şu yerdeki ipleri de al. Şimdi ne yapacağımızı göreceğim. Buraya da mama koydum. Bunları da arkadakilere atacağız.
Bunu çıkaralım mı Merve? O ne?
Az bir dakika Gamze. Bir dakika. Geç sen. Bir de buradan doldur bakayım. Geç arkaya bak, göreceksin ne yapacağım. Arkada kimler var.
Ne sen? Ha, bunun iki gözü de mi şey olmuş, kör olmuş yoksa?
Kaç tane var? Bayılmışlar.
Neredeler?
Yerdeler.
Ha.
O karşıdaki çocuğa kaç kere su koydu?
Bir, iki.
Dur koyma.
Ay abla nasıl bağırıyor?
Biliyorum. Mama istiyor.
Ay çok acıkmışlar.
Vereceğim, bekle.
Ay şuna bak, bıyıklı. Hii. Ay abla çok aç bunlar.
Ne yapayım Merve işte.
Nasıl bağırıyor?
Aha bak. Vereceğim annem. O çocuğa kaç kere dedim ki su koy bu hayvanlara. Tamam dedi, koyma.
Bunlar buradan çıkabiliyordur ki ya.
Dur vereceğim, bağırmayın dur. Bu böyle olur mu? Bak hele.
Senin müezzayı ben şuraya çıkıp aldıydım ya.
Baksana.
Aha, tutar bu uzun.
Şimdi şöyle yapacağım. İnşallah olursa. Dur kızım vereceğim. Bekleyin dur.
Ama o yemek acıkmış ha.
Yemek de vereceğim Merve ama bu havada en önemlisi su.
Evet.
Bakayım yetişir mi bu buna?
Bu da bu yüzden mi burada bekliyor acaba?
Kapıda asılı yemi getirsene.
Kapı?
Ben buraya yem astım ver diye. Sen onu getir. Dış kapıda. Geliyorum. Geliyorum. Bekleyin. Tamam. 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 Şu hayvanlara hiçbir gram acımıyorlar. O kadar insan var burada. Tamam tamam. <laughs>
Şu çok bağırıyor bak.
Vereceğim vereceğim dur. Bir de Merve oradan peçete kağıdı getirsene. Dur bakayım biraz salayım oluyor mu? Ben nasıl yapacağım bunu bilmiyorum. Ay açılır mı bu bir de?
Açılmaz ya.
Açılıyor ya. Bir dakika anneciğim vereceğim, bekleyin.
Kız tamam tamam.
Tamam sakin oynasın. E, şu da arkada bekliyor.
Vereceğim.
Bak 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 bak.
Vereceğim. İnşallah. Bismillah Merve.
Bir şey olmaz ya.
Vereceğim diyorum, bekleyin. Bu kadar insan, bir insan su koyar. Bu suyunuz hadi. Ah suyu için, ben çekerim buradan. Ne yapayım? Bunu nereye bağlayacağım?
Bakmıyorlar ki suya. Ha geliyor.
Sen tut Merve, gel bunu. Şöyle yapayım.
Ana bu kedinin kuyruğu da yok.
Bıyıklı çok güzel değil mi?
Ha baksana tipe bak.
Şükran şimdi konuşur, kedileri şey verince konuşuyor hemen.
Ha kovmaya çalışıyordu.
Hı?
Kovmaya çalışıyordu.
Ne yapacağız? Hayvanları görmezden mi geleceğiz yani? Ne yapalım?
İçmiyorlar.
İçerler açlar.
Korkuyorlar herhalde.
Bekle Merve, gel şöyle yapacağım.
Onu nasıl vereceğim?
Böyle vereceğim. Nasıl vereceğim?
Poşetle mi?
Ona da bir kova yapacağım olmadı. Her şeye konuşuyor sürekli. Ne yapayım? Aç temizleyelim diyoruz. Açmıyor. Ne yapabilirim? Aç mı kalsınlar? Gel en dibe atıyorum. Arkaya baksana, ekmek, çöp, teneke.
Ay nasıl aç.
Açlar, ne yapayım? Halide de şurada koyuyor da oraya ulaşamıyorlar orası.
Hele bıyıklıya. <laughs>
Bıyıklının gözleri şaşkın. İçsinler de bari bu kabı çekerim geri, temiz olur. Mama kabı da yapacağım böyle bir tane kare bulup. En azından pislik oluyor diyemezler.
Bağıran çok acıkmış. Baksana nasıl yiyor hayvan.
Baksana suya geliyor, bak bak bak.
Hmm.
Orada da yavruları var arkada.
Korkuyor herhalde, ipten mi kaçıyor?
Yok yok. İç kızım, iç iç. O çocuk oraya koyuyordu, koymamış. Ben ona kaç kere dedim. Sen koy bari, bu pislikleri biz yapmıyoruz. Ekmekler şeyler. Bunlar atıyor. Ben atmıyorum ya. Ha bak nasıl içiyor. Merve suyu nasıl içiyor.
Hmm.
Daha alışamadılar suya. Tamam, ben böyle koyarım her gün buradan su. Olmadı şu dip tarafa koyarım. Şuraya bak ya. Hiç kimse hiç kimseye acımıyor ya.
Ha, bıyıklı geldi.
Merve orada da arkası.
Yavru mu?
Hmm, arkada yavrular var. Şuraya saklanıyorlar. Şurada Halide veriyor da orası çok şey ya, oraya gidemiyorlar. Pislik atmayı biliyorlar. Çöp sigara atmayı biliyorlar bak. Ama bir ekmek yemek atmayı bilmiyorlar. Sadece şey pislikleri.
Ekmek atmışlar orada. Ekmek mi?
Kedi ekmek yemez ki.
Kemik mi ne var?
İç kızım, iç iç. İç, korkma iç. Ben kenarı çekerim içsen. Çatalları matarları, şunlara bak ya Rabbim ya.
Ne yapayım, elimden bu kadarı geliyor. Bunlar bizim pisliğimiz değil.
Ha, bir tane daha orada geliyor herhalde.
Gel pis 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 pis. Gel. Telat'a söylerim, akşam gene atar. Bıyıklı ye ye. Çok şaşkın. Şuna bakın bakın bakın. Biraz daha bu tarafa alayım da kenara. Şimdi sudan da rahatsız olur.
Ne yedin ya?
Ne? E verdim. Bir ara da yaş mama atarım. Kuru mamanın üstüne koyarım da.
Hı, iç iç.
Dur içer içer alışamadılar dur.
Bu çok bağırandı herhalde.
Olsun, en azından doydular. <laughs> Değişik yerlerden girmeye çalışıyorum öyle.
Aa, bak bak orada bir tane de gri var. Yüze bak küçücük.
Orası dolu dolu. Bunlar büyüyen yavrular. Şu bir, ha geliyor koşarak. Bu taraftan bir tane geliyor var ya, manyak gibi koşuyor. Anca çöplüğe çevirmişler arkaları. Doydunuz mu? Doydun mu? Ay nasıl yiyor hala. Doydun mu kızım? Şu beyaz yemedi mi?
Hı hı.
Niye? Ay karnı içine yapışmış onun da.
Hmm.
Bak o da onda su arıyor Merve. Gel. Pişt, pişt, pişt. Ah, ah gel. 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 Gel kızım, onda su yok. Gel bu tarafa koydum gel. Açsa kapıyı ben temizlerim.
Bu, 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 bu hala aç herhalde.
Bu yaklaşmaya çalışıyor. Ona da mı atsam?
O herhalde bunlardan kaçıyor.
Dur bir başka peçeteye koyayım. Dur.
Yem beyaz iyi.
Heh. Hadi buradan sofra bezini silkeliyorlar. Sigara atıyorlar. Tuğçe'nin oraya bile atlar ya yanan sigarayı.
Karşıdaki atmıştır. Kim atacak onu?
Adam diyor yok bizden atmaz. Kim atacak? Aşağıdan yukarıya mı fırlatacaklar dedim.
Ay Tuğçe'nin çamaşırlarının oraya doğru sinek dolu.
Ben ne yapayım? Hadi suyu da bulun da tam olsun. Bulurlar artık ya. Merak edin.
Dursun bir bir saat falan.
Yok yok ben bakarım her gün ona. Se, te, se, Telat'a da söylerim, ben olmasam da bak suya derim. İyi gene olsun. Doydu karınlar. Biraz sizi idare eder. Belki insan olan vardır. Yemek memek atıyordur belki arada bir. Şu bahçelerini temizlese insanlar. Hayvanlar bir şey yapmıyor ki ya.
Oraya çamaşır asıyorlar. Orası hep sinek, böcek, pire mire her şey doludur. O çamaşıra da geliyor.
Ya orada incir ağacı var. İsteseler temizleseler. Bak bu tarafa bak. Gel. Bu tarafa da atıyordum ben. Aa dur, hatta şuraya da atayım dur. Bir, bir peçeteyle de oraya atayım dur. Orada, orada da oluyor. Şuraya bak hep canım. Kız ne istiyorsun daha? Ne?
Gitme Alex.
Doydun mu? Teşekkür et. Allah razı olsun. Sonra da yaş vereceğim. Teşekkür et. Teşekkür etsene.
Sen çok fenasın he.
Erkek mi o kız?
Yok.
Çok cazgır sesi de.
Tamam dur şuraya da fırlatayım bir tane de. Tutsana Merve. Tut şunu. Karşı tarafa da fırlatayım da oradan da o bahçeden de yiyenler olur. Gene iki tanesi doysa yeter. Atmıyorlar yani. Atış şeklim de on numara ama.
Molotof.
Gel bak.
Dur.
Aha geldin mi? Gel. Dur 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 geliyor, dur manyağa bak. Ağzında ne var onun? Ya sus.
Tüy gibi bir şey var.
Ah, hep karıların saçı başı yapışıyor bunların ağzına. Suyu, suya git, suya git. Aha çıkacak herhalde. Merve bu tarafa.
Tüy mü, saç mı bir şey var onda. Kuş mu yedin, ne yaptın?
Bak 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 bak. Bak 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 Merve bak bak.
O o demin bağıran var ya, bak nasıl koşuyor hemen.
Manyak. Hiç kimseye bak orada da ye. Heh, orada da ye. Heh. Ay hiç doymuyor.
Nasibini zorluyor.
Gel kızım, gel kızım, gel sen burada ye, gel. Gel gel al. Pis, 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 pis. Gel. Yok anam bunların hepsi kuduruk.
O çok bağırıyor, çok da yiyor.
Şurası eskiden bu kadar pis değildi ya. Baksana ne yapmışlar.
O bahçe temiz ama.
O Hacı abi temizlettiriyor canım orayı. Oraya ben olsam domates biber ekerim, oturma yeri bile yaparım ya.
Be orada o. Aa, her yer pis, orası şey olsun.
Bahçe temiz olduktan sonra, ilaçlandıktan sonra bir şey olmaz ki. Çit bile çekerim ben oraya.
Çek çekilir.
Çok güzel o bahçe de işte değerini bilmiyorlar. Hele onun yanındaki orası bile güzeldi yani şeylerinki.
Biz çocukken en baştan buralarda hep atlayarak en sona giderdik.
Abdullah abinin orası. Abdullah abinin orası çok güzeldi. Biz piknik yapıyorduk. Orada su kuyusu var şurada. Artık biz eskiden olduğu gibi bırak- bırakmıyorlar ki. Bizim burası da üst, bak bizim burada da şurada bir üzüm ağacı vardı şuradan boydan boya binanın boyuna kadardı üzüm veriyordu, siyah üzüm. Burası da böyle çardak kapalıydı. Çöp möp atacaklar. Dedem öyle çöp attıracak. Normalde bizim sınıra kadar bizim şeyimiz.